Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Balık burcunun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Balık burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek? Evet arkadaşlar, Balık burcunun tarot açılımına başlıyoruz. Evet arkadaşlar, burada bir tılsım şövalyesi var. Tılsım şövalyesi çok sabır enerjisindedir. Hani beklediğiniz bir işle ilgili, bir kariyerle, parayla ilgili bir durum varsa bununla ilgili dualara da geçmişsiniz. Çünkü artık o kadar çok bekle, bekle, bekle haber gelmemiş arkadaşlar ve burada beklemekten yorgun düşmüşsünüz ve burada Aziz kartında diyor ki duaların gerçek olacak. Sen çok dua ettin, evet çok artık ümidini kestin, korkuyorsun, daha gelmez. Daha buradan haber gelmez dediğiniz bir yerden size haber gelecek ve ekmeğini uzun bir süre yiyeceğiniz bir iş haberi gelecek arkadaşlar. Burada da aşıklar kartında aşk vardır. Aşkı anlatır, aynı zamanda seçimi anlatır. Bir seçim yapmayla alakalı bir durum var arkadaşlar. Burada da yanında hemen bir tılsım kraliçesi var. Gücü, kuvveti eline almak isteyen bir tılsım kraliçesi. Diyor ki ben güce kuvvete geldim diyor aslında. Uyanışını sağlamış artık diyor. Kendi ayakları üzerinde duran biriyim. Ben uyanışımı sağladım. Kendi hayatını muhakeme ediyor. Kendi kendisiyle adeta konuşan, yüzleşen biri var. Bundan sonraki hayatımda param var. Bir de aşk olsun diyor. Aşk istiyor. Hayatıma biri girsin diyor arkadaşlar. Aynen de böyle anlatıyor. Devam edelim. Evet, işi gücü var, parası var, mutlu olmak. Bir aşkı olsun, bir sevdiği, bir sevgilisi olsun isteyen bir tılsım kraliçesi çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi değnek onlusunda yüküm çok ağır diyor. Burada sorumlulukları çok fazla olan, o kadar çok sorumluluk almış ki kişi önünü bile göremiyor.
Böyle değneklerin arasında kalmış, arkasında kalmış daha doğrusu kafası ve beli bükülmüş, o kadar yoruldum ki diyor. Ve burada da bir değnek kraliçesi var arkadaşlar. Diyor ki benim istediğim gibi olacak, emek vereceksin, yorulacaksın dediği bir durum var. Bu aynı çatı altında olmakla alakalı bir yuva kurmakla alakalı bir durum. Eğer diyor sen benim için sorumluluk alırsan ve benim isteklerimi yerine getirirsen olur diyor. Buradaki değnek kraliçesi hani yapıcı bir bencilliğe geçmiş. Bir evim olsun, bir düzenim olsun, senin sorumluluk alacak bir kapasiten olsun, benim bunu görmem lazım diyen bir değnek kraliçesi çıktı arkadaşlar. Azıcık da biraz egolu, bakalım yapacak mı yapmayacak mı gibi bir de karşı tarafı sınıyor maalesef. Böyle de bir durum çıktı. Şimdi burada değnek ikilisinde seçim yapmak var. Dünyevi olanı seçmiş, değneğin birini sıkı sıkı tutmuş, birini arkada bırakmış. Ama uzun bir sürede kararsız kalmış. Yani seçim yapmakla alakalı kararsızlık yaşamış. Önümü göremiyorum. Hani bu seçimi yapsam mı yapmasam mı dediği bir durumda bu seçimi yapmış. Çok da kafası karışık, çok da yani hesabını kitabını doğru düzgün de yapmamış ve yola çıkmış biri var arkadaşlar. Dünyevi olanla alakalı harekete geçmiş. Bu bir iş olur, kariyer olur. Çünkü dünyayı eline almış arkadaşlar. Maddiyatla alakalı bir kafa karışıklığı ve maddiyatı seçmiş bir değnek şövalyesinden bahsediyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi çok istediğiniz bir şey var. Öyle bir şey ki bir başarı, bir tanınma, bir ünvan. Bunu çevreye karşı göstereceksiniz. Diyorsunuz ki ben eğer bunu başarırsam çevrem tarafından çok saygınlık göreceğim, tanınacağım. Burada ünlenmek, hani tanınmak, saygınlık, itibar söz konusu arkadaşlar. Ve gelecek olan habere bağlı arkadaşlar. Sizin beklediğiniz bir haber var. Ve bu haber geldiğinde ben yaptım, ben başardım diyeceğiniz bir durum yaşayacaksınız ve Yepyeni bir başlangıç yapacaksınız. Ölüm kartıyla bir durum bitecek. O sıkıntınız, o merakınız geçecek ve yepyeni bir başlangıç yapacaksınız. Burada da Kupa Prensi'nde aşk, sevgi, duygusal olaylarla alakalı adım atmak istemek var. Ben seninle kupa onlusunu yaşamak istiyorum, seninle bir aile olmak istiyorum diyen bir kupa prensi var burada arkadaşlar. Yuva kurmak istiyor, bir teklifte bulunmak istiyor ve evlenmek istiyor arkadaşlar. Yepyeni bir başlangıç yapmak istiyorum hayatımda, bir ailem olsun. Benim bir eşim olsun, bir yuvam olsun, çocuklarım olsun diyen bir kupa prensinden size bir teklif var. Sizinle aile olmak istiyor, sizinle kupa onlusunu yaşamak istiyor ve sizinle yepyeni bir başlangıç yapmak istiyor. Burada planlamış, bunlar onun hayali. Siz kabul ettiğinizde bu başlangıcı yapacak arkadaşlar. Şuraya bir kart daha seçelim. Evet, buraya seçtim arkadaşlar. Peş peşe gelen iletişimlerle buradaki kupa prensi o kadar hızlı hareket edecek ki siz bile şaşıracaksınız. Diyeceksiniz ki ne oluyor ya diyeceksiniz. Hani ben seninle evlenmek istiyorum. Direkt teklif alacaksınız. Ne diyorlar buna? Hani hızlı nikah ne deniyordu arkadaşlar ya? Yıldırım nikahı. Çok affedersiniz. İnsan konuşurken aklına gelen bir yıldırım nikahı, bir teklif alacaksınız. Çok hızlı, çok aniden. Hani sen benim istediğim kişisin, ben seninle evlenmek istiyorum. Bir yıldırım nikahı bile olabilir. Bir anda yepyeni bir başlangıç yapacaksınız arkadaşlar. Böyle çok güzel bir haber alacaksınız. Mucizevi olaylar olacak ve güzel bir beraberlik, güzel bir evlilikten bahsediyorum. Karşınızdaki kişinin niyeti çok temiz, çok hızlı hareket edecek ama bakın çok hızlı hareket edecek. Altını çizerim. İşte bu yüzden bana yıldırım nikahı gibi geldi. Evet. Eğer size uyduysa alın, kabul edin. Uymayanları üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.